Arkadaşlar selam. Bildiğiniz üzere oyuna Ateş Ruhları etkinliği geldi. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi ben 6 maçı yaptım. 6'sını da kazandım. Kalan 4 maçı da sizlerle beraber yapacağım. Bakalım, haydi maçlara geçelim. Ha bu arada destemi göstermeyi unuttum. Destem bu şekilde gördüğünüz gibi. Destem bu. Maça geçelim. Evet bakalım ilk maçımızdayız. Şöyle bol şans da diyelim rakibe. Şöyle şuradan Barbara varilini atalım. Tam şuraya prenses de mi prenseslere ok. Tam ateş ruhları atlayacak, güzel, çok güzel. Büyücü geldi oradan. Tam aynı deste yok, adama prenses var bu arada. Bende prenses yok. Şöyle tam bir de tomruk atalım şöyle şuraya. Tam bir fıçı hemen ateş ruhlar şey olmasın. Çok güzel. Ama bu da olur, bu da olur, bu da olur. Şuraya bir hemen barbar varili. Fırın geldi rakipten. Tam güzel kuleye vurdu. Çok güzel, çok güzel. Kuleye vurması güzel. Kuleye isabet etti, iyi. Şimdi diğer tarafta bir prenses var. Oraya ok atacağım da şimdi. O taraftan ateş ruhları gelsin şöyle. Aynen. Şöyle bir şuradan tomruk. Tamam güzel. Tamam şuraya bir goblin fıçısını atalım. Tamam şöyle bir büyücü. Barbar varlığını şöyle atalım. Tamam şuraya oklar. Çok hadi be, hadi be ulan. Az kalsın vuruyordu. Şöyle şuraya bir tomruk. Güzel güzel. Şöyle bir büyücü atalım mega şövalyenin arkasına. Hem diğer taraftan vurdular. Of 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 of. Oğlum içimin yağları eriyor yemin ederim. Tamam güzel. Tam şöyle bir fıçı atalım şuraya. Şöyle bir ok. Büyücüye değmedi deme lan. Büyücüye değse ah be. Büyücüye değse çok güzel olacaktı ama diğer taraftan 3 canı kalmış lan bu arada. Yeni fark ettim. Tamam şöyle bir iskelet ordusu atalım derken biraz şey oluyor. Tamam sıkıntı yok. Şöyle bir büyücüyü atalım. Şuraya bir ok atalım. Lan diğer tarafı aldım zaten. Lan fırın attım yanlışlıkla lan barbar varlığını atacaktım. Neyse neyse. Şöyle bir şuraya goblin fıçısını atalım. Zaten diğer tarafı aldım sayılır. Şöyle bir şuraya bir tomruk. Şuraya bir barbar düş lan hızlı. Güzel.
Ulan orayı alamayacağım mı sanıyorsun sen şimdi? Şöyle aslında ok atmaya hiç gerek yoktu oraya. Salaklık yaptım biraz. Hiç gerek yoktu. Tam şuraya bir goblin fıçısı. Şöyle bir ama prensesle vuramadım değil mi? Neyse sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Tamam şöyle şuraya bir barbar varili. Tamam aldık, ilk maçı aldık, şuraya ok atalım. İlk maçımızı aldık, güzeldi. Allah. Evet, sıradaki maçtayız. Bol şansımızı diyelim şöyle. Şimdi şöyle bir tomruk atacağım. Kesin o da oradan aynen fırın attı. Aa, güzel prenses de gitti orada. <laughs> Eyvah diyor tabii. Ne oldu lan? Ama biz de fırın attık şöyle. Şuraya bir fıçı atalım. Ki gelmesin şey. Ateş ruhu gelmesin derken kuleye vuracak sağ taraftan değil mi onlar? Yok vurmadı, güzel. Şöyle bir ok. Aslında lan hiç gerek yoktu değil mi? Gerek yoktu ya. O zaman şöyle bir barbar varilini atalım. Tamam şöyle bir tomruk buradan. Fırın geldi. Tamam soldan vurdum, güzel. Şöyle bir fırın atalım biz de. Şimdi o vuracak büyük ihtimal derken ama şöyle bir iskelet ordusunu atacağım. Tamam şöyle şuraya oklar. Onlar vuracak, yapacak hiçbir şey yok. Tamam şöyle bir barbar verdi. Buradan da tomruk atalım hemen. Gelsin biraz gelsin. Tamam şöyle bir mega şövalye şuradan. Şuraya bir goblin fıçısı. Şöyle bir büyücüyü de atalım. Okları da atalım. Tamam sağdan inşallah bir şey atmazsa vururum ama derken çarpma geldi ama iyi, yine hasarı vurdum. Şöyle bir iskelet ordusu, şöyle bir tomruk. Tamam o zaman şöyle bir barbar varilini atalım sağdan. Bir de şuraya fıçıyı sağ tarafa. Şöyle oklar. İyi adam şey yapmıyor, yemiyor. Tamam şöyle şuradan büyücüyü atalım. Şöyle şuradan o tomruğu atalım. Bir de barbar varilini ileriye atalım şöyle. Şuraya bir goblin fıçısı. Şöyle bir ok. Ana kuleye vurma. Ha iyi. Tamam aldım. Aldım mı lan sağ tarafı? Yok. Şimdi gel gel şöyle bir büyücüyü atalım. Mega şövalye geldi. Ulan şöyle şöyle de bir iskelet ordusunu atalım. Tamam şöyle bir hemen fıçı şuraya sağ tarafa. Oklar. Ay lan tamam sıkıntı yok. Tamam, mega şövalye atladı, haberim yok olsun. Sağ tarafı ne ara aldım?
Tamam, o bunlar sağdan vuracak, yapacak bir şey yok. Tamam, şöyle bir büyücü. Tamam, aldım maçı. Şöyle bir mega şövalye atayım şuradan gitsin. Tamam, diğer maçımızı da aldık. Bu maçı da aldık. Sıradaki maça geçelim bakalım. Evet, sıradaki maçtayız. Bakalım şimdi. Şöyle bir bol şans diyelim. Bakalım o sol taraftan bir şey atacak mı şu an? Şöyle tomruğu hemen atalım. Tamam, Barbara varili geldi. Şöyle ben de buraya atayım Barbar varilini. Tesla'sı var. Tam şöyle bir ok. Hızlı düş, hızlı düş lan. Şöyle büyücü. Hızlı hızlı hızlı. Heh. Diğer taraftan vuracak, yapacak bir şey yok. Şöyle bir fırın. Şuraya bir tomruk atalım şuradan lan, hasar vurmasınlar. Prensesi varmış lan. Tesla'sı olması biraz kötü. Biraz kötü Tesla'sı olması. Tamam, şöyle barbar varilini atalım. Sağdan inşallah Tesla atacak bak, atabilir. Attı da ama geç kaldı. Ok şöyle. Çünkü Tesla'sı var. Tesla'sı biraz kötü oldu bu Tesla. Şöyle iskelet ordusu. Tamam, şuraya bir hemen fıçı. O vuracaklar onu. Ay, bir tanesini mi vurdu? Tamam, sıkıntı yok. Şöyle şuradan bir fırın. Ok, oklar şöyle. Şöyle bir barbar varilini de atalım. Şuradan bir goblin fıçısı lan. Ne iskelet fıçısı? İskelet fıçısı ne anasını? Tamam şimdi Mega şövalyeyi şöyle atalım. Güzel, gene kuleye vurdu hasar oradan. Şöyle bir tomruk atalım şuradan. Şöyle büyücü. İnşallah fişekçi 3 taca vurur. Tamam, 3 taca vurdu, güzel. Çok güzel. Şöyle bir fırına atalım şuraya. Okları da atalım şöyle. Şuradan bir barbar varili. O sağ tarafına at lan, öyle hemen eritti. <laughs> Büyücü bir vurdu hemen yok oldu. Şöyle bir tomruğu da atalım. Şöyle bir fıçıyı da atalım. Hasar vurdular. Şöyle bir büyücü hızlı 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 hızlı. Şöyle şuraya ok. Fişekçiye lütfen değsin. Değdi, çok güzel, aldım kuleyi de. Şöyle şuraya bir fırını atalım. Şuradan bir barbar varilini atalım. Şuraya bir fıçı. Tamam. Tamam, maçı çok rahat aldım. Tomruğu da şöyle atalım. Şuraya ok. İkinci kuleyi alır mıyım lan acaba? Şuraya bir büyücü aldım. Çok rahat aldım, güzel.
Salmıyorum lan maçı bir de. Bu maçı da aldık. Güzel güzel. Şöyle şunu atalım. Hı. Bakalım diğer maç geç. Son maçımıza geçelim. Evet, son maçımızdayız bakalım. Bu arada son maçta olmayabilir ki. Belki yenileceğim. Tamam, şöyle fırına atalım. Tomruk ya gelmemesi ya da ok gelmemesi orada kötü oldu. Tamam, onlar o hasarı vurdu güzel. Sağdan da inşallah bir şey atması vururlar. Atmadı bir şey, güzel. Tamam, soldan da bir şey atması. Bu adam maçı mı saldı lan diyeceğim, yok. Tam şöyle mega şövalyeyi atalım. Allah. Şöyle iskelet ordusunu atacağım. Yapacak hiçbir şeyim yok. Şimdi o zaman şöyle barbar varilini şöyle atacağız. Ulan yamuk attım biraz. Sağdan vurur. Vurur sağdan hiçbir şey atmazsa. Attı ama çok geç kaldı. Tamam şöyle şuradan tomruk. Şöyle fıçıya atalım ki hemen fıçıya odaklansınlar. Ulan bir de utanmadan atıcıyı mı atıyorsun? Vurur mu lan onlar kuleye? Hop çok güzel. Çok güzel. Şöyle okları atalım. Şöyle mega şövalye. Kara prens atabilir. Derken diğer taraftan geldi mega şövalye. Allah. Lan şeye odaklanmadı barbar var eline. Tamam şöyle tomruğu atalım. Şöyle okları şuradan. Derken öfke bile bastı. Ulan utanmaz. Ulan utanmaz. Tam o mega şövalye vurdu. Güzel güzel. Bir tane daha, bir tane daha. Helal be. Şöyle bir büyücü. Tamam güzel. Hiç sıkıntı yok şimdi. Şöyle mega şövalyeyi alalım. Atalım. Alalım ne lan? Şuradan da hemen bir goblin fıçısı. Derken mega şövalye geldi. Allah'ım. Ama yok, alamadım. Hızlı hızlı lan, hayır zıplamadan ha. Tamam şöyle şuraya oklar. Bu arada kulenin canını bayağı götürmüşüm lan. 268 kalmış. Tamam hiç şöyle o zaman yapacağız. Şuradan mega şövalye. Sağdan bir şey atmazsa aldım orayı, tamam aldım. Bir şey atmadı enayi. Şöyle şuradan da tomruğu atalım. Şöyle de bir fıçı. Tamam aldım. Orayı da aldım lan galiba. Bir tane daha vur. Çok güzelsin mega şövalye. Çok güzelsin. Seni sevmiyorum ama çok güzelsin şu an. Şöyle bir hemen derken tamam hiç sıkıntı yok. Şöyle bir büyücüyü atalım ortadan.
Allah, şöyle bir barbar varili tomruk yapalım hop. Tam onlar vursun ya, onlar vursun. Şöyle bir fıçıya atalım şuradan. Üstüne şöyle ok. Aldım mı lan orayı? Yok, alamadım. Dedim belki alırım. Neyse, son maçı da kazandık. 4'te 4 yaptık. Şöyle de mega şöyle düşer mi? Düştü, güzel. Şöyle emojimizi de atalım. 4'te 4 yaptık. Son maçı da aldık. Etkinlik bitti. Artı bir, güzel. Zaten emoji var lan bende, değil mi? Aynen, bende var. O yüzden öyle siyah. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.